Çok güzel bir evin var. Ee, burada yalnız mı yaşıyorsun?
Hayır hayır. Oğlum da benimle birlikte kalıyor. Omi, Omkar. Omi? Omkar?
Anne, ne oldu? Gel.
Aa, oğlum.
Otur.
Omkar, ben... Ah, ah.
Anne söylesene, eline ne oldu?
Oğlum, önemli değil. Az önce duvara çarptım da. Sadece küçük bir yaralanma. Endişelenme, ilaç sürersek geçer. O da bana yardım etti. Bana eve kadar eşlik etti.
Ee, ben, ben Vişaka.
Omi?
Ah, üzgünüm ben Omkar.
Merhaba.
Bu ismi daha önce duyduğumu düşündüm. Bana çok tanıdık geliyorsunuz. Daha önce karşılaştık mı?
Aa, bilirsin, bu dünya gerçekten küçük. İnsanlar da birbirine <laughs> benziyor, değil mi? Ama eminim ki biz daha önce hiç karşılaşmadık. Ve benim adıma gelince de herkesin adı Vişaka olabilir. Değil mi ama?
Evet. Anneme yardım ettiğin için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Anne, ben ilaç alacağım.
Benim için çok endişeleniyorsun.
<laughs> Evin çok güzelmiş. Siz de çok inançlı görünüyorsunuz. Öyle misiniz acaba?
Hayır, sadece ben. Oğlum Omi bu konuda zayıftır.
Omkar önceden inançlı biriydi ama.
Al anne.
Omkar? Onun burada ne işi var?
Bay Verma, burayı görüyor musun? Detayları okudum. Çok karlı olacak.
Omi bak, bu o kadın işte. Fabrikanın orada gördüğüm kişi.
Aa, o haklı. Ben ben fabrika sahasındaydım ama e, ben fabrikayı bilmiyorum. Benim bir ortağım var, o kadar. E, fabrikanın sahibi ben değilim.
Bak, anneme yardım ettiğin için teşekkür ederim. Ama fabrikayı kurmanıza izin vermeyeceğiz.
Aa, şimdi anladım. Sen yöre halkına önderlik eden Omkar'sın.
Evet.
Bakın, e, fabrika hakkında benim pek bir bilgim yok. Detaylarını bilmiyorum ama fabrikanın köylülerin içme suyuna falan e, zarar verdiğini öğrenince ben de bir ekip kurdum. E, özel bir ekip, e, zararlı kimyasalların e, köyünüze ulaşmasını durdurmak için e, projeler yapacak ve test e, test yapacaklar, emin olun. Lütfen. Köylülerinize fabrikayı kurarsak onlara iş bulacaklarını söyleyin, istihdam edilecekler, emin olun. Ve inanın bana, içme suyunuz da kirlenmeyecektir. E, ve bu yüzden lütfen köylülere destek olmalarını söyleyin.
Bakın, şu anda misafirimizsiniz. Kahvaltıda bize katılın, gözlememizden yiyin ve gülerek ayrılın. Çünkü Mahesh Goswami'nin nasıl bir insan olduğunu biliyoruz. Tatlı sözlerinizin üzerimde hiçbir etkisi olmaz.
Aynı yüz, aynı isim ve kesinlikle aynı kibir.
Aslında bana yardım ettiğin için sana minnettarım. Ancak bu fabrika meselesinde size yardımcı olamayacağız.
Her şey yolunda. Siz e, tabii ki ne yapmak istiyorsanız onu yapmalısınız. Sizin köyünüz, sizin insanınız, sizin suyunuz çok daha önemli. Ve fabrika, e, fabrikayı her yere kurarız. Ama Bay, e, Bay Mahesh Goswami ile ayrıca konuşacağım. Bir de e, kızım Mayura ile elbette.
Lütfen. Onun adını bile anma. Hem Omkar'ın onunla hiçbir ilgisi yok.
Hmm. E, ben artık gideyim. Hoşça kalın.
Güle güle.
Omi? Omi! Ne oldu?
Nena.
Omkar hiçbir şeyi hatırlamıyor. Peki ama Mayura? Neden Mayura geçmişle ilgili her şeyi hatırlıyor gibiydi? O gün partide beni gördükten sonra mı bayıldı yoksa? Hayır, e, hayır Omkar da bir şekilde olan her şeyi hatırlar. Ve e, eğer ikisi bir araya gelirse o zaman... Hayır, hayır onları ayırmalıyım. Onları bir şekilde ayırmalıyım. E, bunu yapmak zorundayım. Ah, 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 e, Bay Goswami, e, sizinle hemen görüşmeliyim. E, çok, çok önemli bir konu var. Evet.
Buyurun oturun Bayan Vişaka.
Sağ ol.
Birdenbire benimle görüşmek istediniz demek. Her şey yolunda mı?
Aha, Bay Goswami, sizinle konuşmak istediğim gerçekten çok önemli bir şey var. O yüzden lafı dolandırmayacağım. İş ortağı olduk biliyorsunuz. Ve sadece bununla kalmayıp gelecekte daha çok bir iş yapma sözü de verdik. Ve ortaklığı sağlam bir dostluğa dönüştürmeyi ben elbette çok istiyorum. O yüzden oğlum İşan için e, Mayura'dan evlilik sözü almaya geldim. Yani bir an önce evlenmelerini istiyorum. Evet, e, ne düşünmeliyim? E, bu teklifi beğendiniz mi acaba?
Ay, kulaklarıma inanamıyorum. Tebrik ederim, tebrik ederim.
Yenge lütfen. Ne yapıyorsun? Moralim bozuk zaten. Lütfen daha fazla bozma, olur mu?
Ama ben buraya senin moralini bozmaya gelmedim. Öyle bir haberle geldim ki mutluluktan dans etmeye başlayacaksın.
Öyle mi? Sonunda evden ayrılacağını söyleyeceksin herhalde, değil mi?
<laughs> Ben değil. Sen ayrılıyorsun. Hem de bu hafta diyelim. İşan'la evleneceğiniz kesin, kesin, kesin.
Ne? Ne saçmalıyorsun?
Saçma değil. Gerçeklerden bahsediyorum canım. Senin saygıdeğer baban ve müstakbel kayınvaliden Bayan Vişaka şu anda düğününüz için uygun bir tarih belirlemeye çalışıyor.
<laughs>
Siz de tatlı yemelisiniz.
Hmm. E bu durumda siz de bunu onayladıktan sonra sadece iş ortağı olmayacağız. Akraba da olacağız.
Evet. <laughs>
<laughs>
O yüzden bu hayırlı işi bir an önce yaparsak daha iyi olacak.
Hı hı.
Teyzeciğim, bu sana.
Anne, neden içmiyorsun?
Canım istemiyor.
İlaç almadan önce içerdin. Şimdi içmezsen ilaçlarını nasıl alacaksın?
İlaç da istemiyorum.
Anne, sorun ne?
Beni çok sevdiğini söyleyip duruyorsun. Ben senin her şeyinmişim. Ama beni hiç dinlemiyorsun.
Neyi dinlemedim?
Nena'yla evlenmelisin.
Ben bu evliliğe razı değilim.
Aa, bırakın gelsin.
Baba, ben İşan'la kesinlikle evlenmeyeceğim.
Ne tür bir şaka bu? İşan senin çok iyi arkadaşın. İkiniz iyi geçiniyorsunuz.
Evet baba, o benim arkadaşım ve ona aşık değilim. Beni işten uzaklaştırıyorsun ama bu senin iş anlaşman değil. Bu benim hayatım baba. En azından benimle bir kez konuşsaydın. Benimle konuşmadan düğünümü mü ayarladın?
Ben senin babanım. Senin için neyin iyi olduğunu çok iyi bilirim.
Mutlu olmalısın canım. Bayan Vişaka oğlu İşan için seni uygun görmüş. Ona teşekkür etmelisin.
Teşekkür ederim. İyiymiş gibi davranıyor ama o çok kötü biri.
Bu nasıl bir küstahlık? İnsan misafirine böyle mi davranır? Sen ne saçmalıyorsun? Bunu sana ben mi öğrettim? Bayan Vişaka hakkında böyle konuşamaz. Götürün onu.
Hayır, hayır, hayır baba lütfen. Sen, sen onu tanımıyorsun. Beni yanlış biriyle evlendiriyorsun. Güven bana. Ben onun karısı olmayacağım.
Götürün onu.
Baba lütfen.
Affedersiniz, gidelim.
Kontrol etmek zorundaydım. Bu yüzden evlilikten bahsettim. Mayura her şeyi hatırlıyorsa bu evliliği asla kabul etmeyeceğini adım gibi biliyordum. Ve öyle de oldu.
Bayan Vişaka, lütfen bizi affedin. O daha bir çocuk. Ne söylediğini bilmiyor.
Bay Goswami, bu sorun değil. Eğer izin verirseniz Mayura'yla yalnız konuşabilir miyim lütfen? Bazı yanlış anlamaları var ve ben onları ortadan kaldırana kadar bu mesele sanırım çözülmeyecek.
E, tabii. Bekleyin.
Şey, ben yanına gideyim.
Bu kız ne yapıyor baba?
Bütün planımızı berbat etmek üzere.
Nena seni çok seviyor Omi. O çok iyi bir kız. Evlilik için evet de.
Nena çok iyi. O benim en iyi arkadaşım. Ama bu onunla evlenmem için yeterli değil.
Senin evlenmen için nasıl bir sebep lazım? Söylesene, kalbinde ne var? Peki kiminle evleneceksin? O Mayura'yla mı? Bak Omi. Sana daha önce de söyledim. Yine söylüyorum. O Mayura senin için uygun değil oğlum.
Anne, kimseyle evlenmek istemiyorum. Çalışmak istiyorum, işe girmek, hayatta bir yere gelmek istiyorum.
Teyzeciğim, Omkar doğru söylüyor.
Sen sus Nena. Senin Omkar'ı ne kadar sevdiğini biliyorum. Omkar sen...
Teyze.
Anne.
Bu ilacı iç. Lütfen.
Omi, lütfen ben gitmeden evlilik için evet de. Bu hastalığın ne yapacağı belli olmaz. Belki beni bu dünyadan götürecek. Ölmeden önce evlendiğini görmek istiyorum. Yuva kurduğunu görmek istiyorum Omi.
Anne sus. Böyle konuşma. Kimse bir yere gitmiyor. Hadi ilacını iç.
Nena'yla evlenecek misin?
Anne.
Evlenecek misin, evlenmeyecek misin dedim.
Anne!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.